Senin bilgilerini ona taşımamı istedi. Ben de yaptım. Annenin fotoğrafını bulduğun gün bile sözleşmeyi ben verdim Sevil'e. Bütün konuşmalarını, bütün bilgilerini ben verdim. Allah kahretsin, ben yaptım bunu, nasıl yaptım bilmiyorum. Son gün bile, son gün Kaan'a hiçbir şey olmayacak dedi. Ona hiçbir zarar gelmeyecek dedi. Yap, son kez yap dedi. İnandım, nasıl inandım bilmiyorum. Ben nasıl bu kadar kötü bir insan oldum bilmiyorum. Allah kahretsin, hayatta daha fazla utandığım bir şey yok. Çok özür dilerim ya.
Gerçek mi ya bunlar?
Gerçek. Bir şey söyle, dur, gitme gitme. Gitme bak, bir şey söyle. Bir tepki ver, bağır, çağır, kız. Ama bir şey söyle, susma ne olur Kaan. Kaan susma bak, ben çok pişmanım. Lütfen bir şey söyle lütfen. Kaan. Kaan bir şey söyle lütfen.
Sen benim hayatımdaki en büyük hayal kırıklığısın. Git.
Yapma.
Git.
Özür dilerim ya.